Merhaba Gurur abi, nasılsın?
Merhaba Dore, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Askeri bandolarda beraber müzik yaptığımızı Mimi'ye de söyledim. Senin kocaman sesinin karşı tarafı korkuttuğunu düşünüyor.
Gerçekten mi? <laughs>
<laughs> Şimdi müzeden geliyorum. Müzede tuba gördüm ben.
Dore, müzedeki tubayı ben çaldım biliyor musun? Ve o çok yaşlı bir tuba. Neredeyse 100 yaşında ve bu gördüğün tubadan çok daha ağır bir tuba o.
Bir tane daha tuba gördüm ben. Ama Wagner tuba yazıyordu.
Aa, aslında o Wagner tuba denilen şey tuba değil biliyor musun? Onun ağzı küçücük bir ağızlık. Onları korno sanatçıları çalıyor. Adı Wagner tuba.
İsmi tuba, korno sanatçıları çalıyor.
Evet, çok enteresan değil mi?
Çok enteresan. Kaç çeşit tuba var?
5 çeşit tuba var. Ama sadece benim bildiğim 5 çeşit tuba. Belki daha fazla bile tuba olabilir.
Si bemol tuba var, fa tuba var. Bemol ne demek?
Bemol ne demek biliyor musun Dore? Hani senin ismindeki gibi do ve re arasında siyah bir tuş var ya, işte o bemol.
Ha, bir çeşit ara ses.
Evet, aynen öyle.
Ben giyilebilir tuba gördüm biliyor musun?
Gerçekten mi? Peki onun adını biliyor musun sen? Onun bir de başka adı var. Susafon.
Susafon.
Evet.
<laughs> Birlikte müzik yapabilir miyiz? Ben de trampetimle sana eşlik etmek istiyorum.
Gerçekten mi? Çok sevinirim Dore. Hadi yapalım.
Bas ve gür sesim vardır, elipsvari bir şeklim. Askeri bandolarda her daim vardır yerim. Huni bir ağızlığım, çan şeklinde kalağım. Korkum benim basımdan, tubadır benim adım. Huni bir ağızlığım, çan şeklinde kalağım. Korkum benim basımdan, tubadır benim adım.